Magnet motor, manyetik motor. Ben Mehmet Akyol. Bu motoru bedava ve masrafsız olarak elektrik üretmek için geliştirdim ve deneylerde çok başarılı oldum. Bu motor dünyanın enerji sorununu tamamen çözecektir. Bu motor ile yüzde yüz bedava elektrik üretilebilir. Bu motoru bütün insanlığa hediye ediyorum. İsteyen her kişi ve kurum benden izin almadan ve bana bir bedel ödemeden beş yıl boyunca bu motoru ve bu motor ile çalışan çeşitli güçte elektrik üreten jeneratörleri yapıp satabilir. beş yıl sonra bu motoru ve bu motor ile çalışan jeneratörleri yapıp satan kişi ve kurumlar ben yaşıyorsam bana, ben yaşamıyorsam da aile bireylerime ve bütün yeğenlerime gelip üretim izni için uygun bir bedel ödeyerek üretim ve satışlarına devam edebilirler. İnşallah insanlık bu buluştan en iyi şekilde istifade ederek dünyanın enerji sorununu bitirir. Hepinize sonsuz sevgi ve selamlar. Bu yedi üniteli bir manyetik motordur. Tek üniteyle de sistem çalışabildiği gibi yedi üniteyle de çalışabilir. yedi kasnaklı yedi disk ile çalışması mümkün. Ama aynı zamanda tek üniteyle ve tek kasnakla da çalışması mümkündür. Bunun gövdesini alüminyumdan yaptım ancak tamamen demirden de yapılabilir. Demirden yapıldığı zaman e, aşırı statik elektrik yüklenmektedir. Statik elektriği de doğru akıma çevrilebilirse o zaman iki kat oranda elektrik üretmek mümkündür. Şimdi makinanın değişik e, resimlerini göstereceğim.
Bu yedi flash'tan oluşma, yedi kasnaktan oluşma ana gövdedir. Her birinin üzerinde on iki tane mıknatıs vardır. Ve mıknatıslar düz aynı hizada yerleştirilebildiği gibi e, değişik şekillerde de yerleştirilebilir. Yani V şeklinde ya da E, aşağı doğru kayar şekilde yerleştirilebilir. Üretmek isteyenler bana başvurarak da benden ayrıca bilgi alabilirler. Magnet motor. Burada İngilizce bu buluşu insanlığa hediye ettiğimi ve bu buluşu insanların belli bir ücret vermeden üretip satabileceğini dair e, yazdığım bir yazı mevcuttur.
Manyetik motor. Burada da bu buluşu insanlığa hediye ettiğimi ve isteyen herkesin belli bir ücret vermeden bu buluşu yapabildiğine dair yazdığım Türkçe yazı. Tekrar gösteriyorum seri şekilde. Umarım insanlık en iyi şekilde bu buluştan istifade ederek dünyanın enerji sorununu çözer. Hepinize sevgi ve selamlar.